Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Yine önemli bir konuya el basıyoruz. Evet, herkes ekran başına lütfen. Diş hekimimiz sevgili Zuhal Oygur. Hoş geldiniz Zuhal Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, enerjimiz yüksek. Şimdi güzel bilgiler alacağız sizden.
<chuckles> Çok güzel. <chuckles> Çok Hı hı.
Ağız sağlığı, diş bakımı, ağız bakımı çok önemli.
Hı hı, evet.
Esasında her şey fırçalamayla başlıyor, değil mi?
Evet, mevcut olanı, mevcut dişlerimizi korumakla başlıyor.
Hı hı.
Eee, ağız içerisinde bütün, yani doğduğumuz günden itibaren, ilk sürdüğü andan itibaren bize, eee, sağlıklı gıdalar tüketmemize hizmet eden dişleri korumakla başlıyor. Ama her zaman, eee, tabii şartlar, yaşam, süreç içerisinde bazen koruyamadığımız noktalar oluyor kendi orijinal dişlerimizi.
Ee, şöyle diyebilir miyiz? Sağlık ağızda başlar diye.
Kesinlikle, evet.
Hı hı.
Yani
Çünkü yediklerimiz, her şey buradan başlıyor ve tüm vücudumuza dağılıyor.
Evet. Evet, kesinlikle doğru.
Çok çok önemli.
Önemli. <chuckles> Dişlerin bütünlüğü önemli.
Önemli, evet. Dişlerin bütünlüğü önemli, ağız bakımı, fırçalama, işte fırçalamadan uyumak.
Çok, e
Dişleri fırçalamadan uyumak mesela.
En en büyük zararı akşamları dişleri fırçalamadan uyumak çok tehlikeli.
Nedir zararları?
Çünkü, eee, ge <chuckles> En hız <chuckles> en hızlı çürükler gece, eee, biz uyurken, eee, oluşabiliyor.
Neden tehlikeli? Mesela şimdi bir öğrensinler.
Çünkü gece boyunca biz ağzımız kapalı uyuyoruz. Tükürük salgımız, tükürük aslında, eee, dişlerimizi ağız içerisini yıkayan, temizleyen bir, eee, şey, eee, etke etken.
Koruyucu etken.
Eee, şimdi tükürüğün yıkayıcı etkisi ortadan kalkıyor ve bütün gece boyunca ağzımız kapalı bir ortam ve yediğimiz gıdalar da dişlerimizde, diş etlerimizde biriktiği için, eee, çok, ııı, asitli bir ortam oluşmaya başlıyor ve, eee, o yiyecekler kokuşmaya başlıyor. Asitli bir ortam oluşuyor ve çürüğün de en birinci, eee, şeyini, en sevdiği ortamı hazırlar hâle geliyor ve sabah uyandığımızda zaten kötü bir koku oluyor, hoş olmayan bir koku oluyor, eee, ve, eee, gece boyunca fırçalanmamış dişler çürük başlangıcı için bayağı bir, eee, şey, zemin hazırlanmış oluyor.
Sevdi. Hı hı.
En tehlikelisi bu. Yani biz günde üç kez ya da iki kez fırçalayabildiğiniz kadar fırçalayın diyoruz ama en önemli fırçalama özellikle akşam, akşam fırçalama.
Gece. Akşam yatağa girmeden önce e, hatta hiçbir içecek bile yani üstüne içilmeyecek yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Tüket Evet, evet. Evet, evet.
Hani diş fırçalaması çok çok önemli. Çocuklara da rol model olup bunu muhakkak öğretmek ve uygulatmak.
Evet. Evet. Evet, eee, ya, burada aslında <chuckles> Evet, kesinlikle.
Biz annelere düşüyor, değil mi?
Yani bu şey sadece şeyle de olmuyor, hani, ç eee, çocuğum, hani, fırçala dişini demekle olmuyor, örnek olmak gerekiyor. Yani hatta birlikte ailecek en rahat vakit geçirilebilen bir, eee, alana bile dönüştürülebilir. Özellikle, eee, yani çok, eee, Dişler sürmeye başladığı andan itibaren annelerin çocuğun diş fırçalama alışkanlığını kazandırması için aktif bir rol oynaması gerekiyor.
İşte annelere burada görev düşüyor.
Yoksa <chuckles> çok düşüyor, evet.
Esasında eğlenceli hale getirebiliriz yani kesinlikle.
Kesinlikle çok, yani çocuklar onu rahat kaparlar.
Evet. Son yıllarda e, en çok yaptığınız uygulamalar arasında implant geliyor sanırım.
Evet, e, implant tedavileri.
Evet, im-, evet, bir implantın nasıl yapıldığını kısaca bir anlatabilir misiniz?
Şimdi özellikle <chuckles> Şimdi özellikle diş kayıpları yaşadıktan sonra, yani yeterince dişlerimizi fırçalamadığımız zaman ya da başka nedenlerden dolayı, kırıklar, travmalardan dolayı diş kayıpları yaşayabiliyoruz.
İmplant nedir?
Şimdi eskiden biz kron köprülerle e, o dişleri, o kayıpları gidermeye çalışıyorduk. Ama ağız içerisinde çiğneme fonksiyonumuzu aktif tutabilmemiz için bizim o diş kayıplarını geri kazandırmamız gerekiyor. Ve bunun için de son yıllarda en çok yaptığımız, hem benim kendi kliniğimde hem de birçok hekim arkadaşın da en çok uyguladığı tedavi implant tedavisi. Yani artık neredeyse hani dolgu, diş çürüğünden kaynaklanan dolgu tedavileri, kanal tedavileri gibi implant tedavilerini de çok yoğun yapıyoruz. Çünkü hastalar artık bilinçlendi. Ee, ve e, zaman içerisinde de görüldü ki yani implant e, yapılan ağızlarda yani çiğneme fonksiyonu, hastanın e, kullanımı oldukça rahat e, ve e, büyük bir ihtiyacı da karşılıyor. İmplant nedir? İmplant e, birçoğumuzun bildiği gibi işte bizim e, eksik dişler olduğunda kaybolan, evet, dişlerin yerine uyguladığımız bir tür vida görünümlü <chuckles> ama e, bir tür vida görünümlü şey yapılar.
Kaybolan, kırılan, çekilen. Hı hı.
Çene kemiğine, yani hasta için, yani kemikle uyumlu olabilmesi için özel üretilmiş maddeler bunlar. Bunları belirli bir cerrahi prosedürde hastanın çene kemiğine uyguluyoruz.
Herkes yaptırabilir mi?
Yani artık evet, <chuckles> yani neredeyse <chuckles> evet.
Artık evet diyorsunuz çünkü her şey yenilendi tabii ki.
Evet, evet, evet. Teknoloji değişti.
Hı hı.
Eee, ihtiyaçlara göre implant firmaları da özel implantlar üretmeye başladı. Çünkü bazen yani herkesin e, e, çene yapısı, diş yapısı, kemik yapısı birbirinden farklı.
Farklı.
Bazen e, çene kemiğinde yeterli mesafe olmayan hastalar olabiliyor. E, dar, kısa e, implant uygulaması için zor olan bölgeler olabiliyor. Yani kemiğin kısa olduğu, dar olduğu yerler olabiliyor. Ama e, bu ihtiyaca yönelik de e, implantlar geliştirildi. Aynı zamanda tabii mevcut kemiği korumak için de e, belirli gelişmeler var. E, yani e, bizim işte uyguladığımız orada e, ideal implantı uygulayabilmek için kemikte yaptığımız işlemler var. E, üst çene.
Kemik sağlığı önemli dolayısıyla.
Evet, evet. Kemik sağlığını korumak ya da geri kazandırmaya çalışmak. Çünkü uygun implant için geri kazandırmaya çalışmak için.
Eee, belli çalışmalar var. Bunlar özellikle son yıllarda daha da gelişti. İşte, eee Evet, evet.
E güzel haberler bunlar. Kimse dişsiz kalmayacak.
Kesinlikle, ya, evet, kimse dişsiz kalmayacak gibi bir noktaya doğru hızla gidiyoruz.
Çünkü kemik sorunu olanlar implantı yaptıramıyordu eskiden.
Evet.
Yani kısıtlı bir tedavi söz konusuydu.
Evet, evet.
Şimdi anladığım kadarıyla teknoloji ilerlediği için e, siz artık diyorsunuz ki dişsiz kimse, eksik dişsiz kimse kalmayacak.
Evet. Evet, eee, yani kemiği rehabilite edip, yani kemiği üzerinde düzenlemeler yap eee, evet, eee, yapıp, eee, kemikte, eee, ekstra işlemler yapıp implanta hazır hâle getirebiliyoruz.
Çalışma.
Eee, bazen de, işte, dediğim gibi implant firmalarının, eee, bizi bazı hastalar için özel ürettiği implantları kullanabiliyoruz. Eee, ihtiyaçlar doğrultusunda kesinlikle teknoloji ve bilim bayağı gelişti. <chuckles> Evet.
Çok güzel haberler. Mutlu olduk.
Evet, evet, kesinlikle doğru.
Evet, hazır böyle gülüyorken gülüş tasarımı e, diye sormak istiyorum size. Çünkü böyle gönül rahatlığıyla gülmek, dişlerini saklamadan ya da elini işte bu şekilde koyup ya da çocukken de esasında bunlar hani olabiliyor.
Evet.
Yetişkinler arasında olabiliyor. Psikolojik olarak olumsuz etkileyebiliyor.
Evet.
Diş zaten programın başında da söylediğimiz gibi değil mi? Sağlık ağızda başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla o estetik gülüş, gülüş tasarımı diye bir şey var.
Evet, kesinlikle.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
<chuckles> Gülüş tasarımı son on yıldır neredeyse, eee, herkesin, hepimizin, eee, ağırlık verdiği kişilerin de diş hekimlerinin, eee, ve bu yönde de bir talep geliyor.
Diş hekimlerinin.
Eee, en büyük etkenlerden birisi, eee, biraz sosyal medya da oluyor, biraz medya, biraz sosyal ilişki
Aa, bence çok oldu. Sosyal medya hayatımızı değiştirdi bence.
Evet, evet, sosyal me yani, eee, artık sosyal hayatımız da değişti.
Kesinlikle.
Yani biz, eee, yani günümüzün belli bir kısmını kamera karşısında, kendi ister bireysel kameramız, ister işte bu şekilde kameralar karşısında geçirebiliyoruz, eee, ve daha çok konuşabiliyoruz, kendimizi ifade ediyoruz. Tabii burada, eee, gülüş, eee, yani herkesin sosyal bir beklentisi var. Eee, tabii bunu karşılamak için yani yüz güzelliği, işte bakımlı olmak, birçok faktör var ama, eee, en önemli şey, en doğal şey gülüşünüz. Yani gülüşünüz birçok şeyi değiştiriyor aslında.
Hı hı.
Gü Evet, evet.
Ağız yapısı da tabii beraberinde mühim.
E evet, evet, yani Evet, normal bir iletişim kurarken bile hafif bir gülümsemeyle, eee, birçok engeli aşıyorsunuz.
Ama siz onu güzelleştiriyorsunuz.
Yani günlük hayatımızda böyle. E, şimdi, eee, bu, söz konusu olduğunda, yani gülebilmek çok önemli hâle geldi. Eee, insanların da dişlerinde, eee, zaman içerisinde o gülüşü nasıl güzelleştirebileceği çok büyük önem kazanıyor. Bir de tabii aynı zamanda bunu nasıl sağlıklı bir şekilde yapabiliriz? Yani hekimlerin, eee, ağırlık verdiği konu aslında biraz daha o. Bu Evet.
Bence çok mühim bir konu bu. Çünkü gülmek sonuçta bütün güzel hormonlarımızı devreye sokuyor.
Evet, evet, evet.
Gülmek güzelleştiriyor. Gülmek mutlu ediyor.
Evet.
Gülmek endorfin, serotonin, dopamin hormonlarını yani tamamen çalıştırıyor.
Evet.
Dolayısıyla gülmek herkese hem sağlık hem güzellik veriyor.
Evet. Evet.
Siz çok önemli bir noktaya değindiniz.
Evet, evet, kesinlikle. İnsanların iyi hissetme <chuckles> Evet.
Bence herkesi güldürmeye devam edin.
Elimizde, yani bu işi bu şekilde yapmak keyifli.
Peki güzel sonuçlar alıyor musunuz? Yani bu gülüş, e, gülme.
Eee, şimdi çok bence çok önemli bir nokta. Gülüş tasarımı dediğimizde özellikle son yıllarda bu işi sadece, işte, laminalarla, eee, estetik dişlerle hatta bazen zirkonyum dişlerle bunu sağladığımızı düşünüyorduk ama hayır, öyle değil.
Hı hı.
Sadece ondan ibaret değil.
Bir de herkesin ağız yapısına göre, dudak yapısına göre farklı oluyor tabii.
Yani Evet. Evet, kesinlikle farklı. Bir bütün olarak değerlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani, eee, on yedi on sekiz yaşında bir genç kızın hafif bir, eee, diş çapraşıklığını, eee, giderdiğinde de bir gülüş estetiği yakalayabilirsiniz ve çok kıymetli. Eee, a evet, eee, ve, eee, belirli bir yaşta, işte, hayatta belirli, eee, zorluklar yaşamış, belirli, ııı, süreç geçirmiş insanların dişlerinde de bazen, işte, aşınmalar, abrazyonlar olabiliyor strese bağlı.
Çok doğru.
Şimdi oradaki estetiği de geri kazandırdığınız zaman özellikle belli yaş grubu kadınlarda çünkü hakikaten bizim bir öz güvene her daim ihtiyacımız oluyor.
Çok doğru.
Eee, şey <chuckles> Evet, evet, evet.
Hangi yaştan olursak olalım değil mi? Buna ihtiyacımız var.
Evet ve ona yönelik başka bir tedaviyle de o gülüş estetiğini kazandırabiliyoruz. Yani gülüş estetiğini sadece şey olarak, emm, çok, eee, kozmetik olarak değerlendirmemek lazım. Yani insanın iyi hissettiği o gülüşü yakalamak önem
Sırf görsel olarak değerlendirmemek gerekiyor. Çünkü her şeyi çok etkiliyor esasında kökten baktığımızda.
Evet, evet. Evet, evet ya da şöyle, yani görsel olarak çok güzel bir diş yaparsınız ama fonksiyonel olarak, eee, hastanın, kişinin ihtiyacını, eee, karşılamayabilirsiniz. Hatta onun, ımm, ona sıkıntı da verebilirsiniz. Bunların önüne geçmek lazım. Burada gerçekten, eee, kontrollü, bilimsel, eee, çünkü seçeneklerimiz burada da arttı.
Kontrollü. Çok güzel. Şimdi şeffaf plaklar diyeceğim zaten.
Burada da Evet, evet.
Yavaş yavaş toparlayacağız.
<chuckles> Evet, şimdi, eee, şey, emm, yani Eskiden, eee, braketlerle, işte, tel tedavi, ortodontik tedavi yaptıran hastalarda, işte, eee, o koyu renkli braketler vardı. Şimdi bunu daha açık renkli yaptılar ama sonra özellikle son yıllarda şeffaf plaklar çok, eee, aktif hale geldi. Eee Çok gündemde ve çok güzel sonuçlar da alıyoruz.
Şu anda da çok gündemde.
Yani, eee, ön dişlerde hafif, yani bir kişinin Evet, onlar çok rahatlıkla düzeliyor.
Çarpıklık varsa
Yani başlarda biz de şüpheyle bakıyorduk ama çok rahatlıkla düzeliyor.
daha kısa sürede.
Daha kısa sürede ve ağız hijyenini riske atmadan, eee, hastanın çiğnemesini riske atmadan, zorlaştırmadan, işte, belirli gıda kısıtlamalarına çok fazla gitmeden, bazen çok basit, küçük çapraşıklıklar bile şeffaf plaklarla düzeltilebiliyor.
Hı hı. Harika. Bu da çok güzel bir haber.
Evet, evet, evet ve evet, uyguluyoruz.
Uyguluyorsunuz.
Hatta, eee, ben özellikle, hani, kendim planlayıp, kendim tasarımını yapıp ve kendimiz üretiyoruz. Yani bu son, özellikle son dönemde biraz bunlar da, eee, teknolojiyi de sevdiğim için şeffaf plakları, eee, yani tedavi süresini kısaltabiliyorsunuz. Eee, ama her vaka için değil tabii ki. Eee, evet, tedavi süresini kısaltabiliyorsunuz, ııı, hastaya bir konfor alanı tanıyorsunuz ve, eee, yani o dişlerle lamina ya da kesim yaptırmak istemeyen bir kişiye de başka bir alternatif sunuyorsunuz ve kendi doğal dişleriyle bir alternatif sunuyorsunuz.
Herkes için farklı.
Bu çok kıymetli ve çok da talep görüyor. Bu nedenle talep görüyor aslında. Kendi doğal dişleri üzerinde işlem yapılmadığı için.
Zuhal Hanım çok e, teşekkür ediyorum size. Güzel haberlerle geldiniz. Hem sağlık hem güzellik adına çok teşekkürler.
Teşekkür Ben ben teşekkür ederim.
Tekrar bekleriz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor hanımlar. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.